Evet arkadaşlar, şimdi ninja oyunu oynayacağız. Bu oyunda ilk başlayışımız böyle. Yalnız biraz geç açılabilir. Ben direkt oyuna başlamaya çalışacağım.
Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to
İşte böyle başlıyor oyunumuz. Bunu dinlememiz lazım. Yani şurada bir işaret çıkana kadar dinlememiz lazım.
for a worthy battle until I discovered the gates of shadow.
Şimdi bizim adamımız gölge, yani buradaki açması lazım genellikle.
I broke the laws of the elders and opened the gates.
Siz göreceksiniz zaten. Evet. Şimdi başlattık oyunu. Bir dakika, ben şöyle bir ayar yapayım. Şurayı kapat. Oyun hadi başla. Başlamaya çalışıyorum. İlk e, aslında kılıçlı yaparız. Ama şimdi kılıçsız başlayacağız. Yani, e, açıl. Devam et. Hadi açıl. E, açılma. Gir. Giriyoruz ama arkadaşlar oyun açılmıyor. Ha. Başladı. Dediğim gibi bu biziz. Adımız Gölge. Böyle çekme atalım. E, senseyimiz bizi dövüş istiyor. Bu Kenji gölge biziz. Kenji bu kötü. Biz gölge olduğumuz için e, şey siyah adamız. Hazır başla. üç, iki, bir. Hua, two, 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 two. Uçan çekme. Uçan çekme. Uçan çekme. Uçan. Uçan çekme. Uçan çekme. Uçan çekme. Hua. Two, two, two. Böyle oyunumuzu tamamlamaya çalıştık. İki radımız olacak. Birinci rad ben kazandım. Şimdi bunda kazanırsak eğer of efsane dövüşüyoruz. Şimdi ben konuşmayacağım. Siz izleyin sadece. Oh. Adamın canına dikkat edebilirsiniz.
Ve adamı yere sermeyi başardık. Şimdi kazanan biziz ve ödülümüz bayağı büyük olacak arkadaşlar. Şimdi size de göstereceğim. Menüye gireceğiz. Silahlara gireceğiz. Şimdi biz neden silahlara giriyoruz? Ee, şimdi anlarsınız. Biz bunu alabiliriz. Aldık. Şu an kılınçlıyız. Benden tekrardan Sensei buraya girmemizi istiyor. Kavga edeceğimiz biri var. Hı. Şimdi biriyle kavga etmek zorundayız. İlk olarak bu. Sonra bu en güçlüsü. Onu ben atlamak istiyorum. Sıfır gölge. Gölgeye karşı kaybeder bu adam. Ee, çünkü benim daha biliyorsunuz ki daha deminki adamı iki dakikada yere sermeyi başardım. Şimdi bu adam işi daha büyük. Üç, huya, çı, huya, huya, çı. Aa, ne oldu? Gölgenin gazabı. Birinci round. Efsane vuruş ve can. Evet arkadaşlar, birinci round iki dakikada kazanabildim. Şimdikinde gene ben kazandım kesin. Adam ciddi oynamıyor. Çünkü onda bir hile yapmışlar. Ben ondan daha çok gazap. Of, beni bu yenmek üzere. Arkadaşlar beni tutuyorsunuz onu mu? Ha, onu tutarsanız ben bilmem yani. Adamın gücü az çünkü. Şimdi ben onu yenmeye başladım. Si, Sıhin yenildin. Yenildiği için e, benim sevinme amacım yüzde yüz. Çünkü kazandım mı? Yani e, şimdi biraz zor bir bölüme geliyoruz. Tuğla ile kavga edeceğiz. E, şu an burada bir yer var. Onu da kavga etmek istiyorum. E, böyle maymun isimli bir adam var. Gölgeyi yenemez tabi. Biliyorsunuz benim kılıncım var. Onun elini biliyor. Resimde gördüğümüz gibi oluyor genellikle. Şimdi kavgamızı başladı için ben ona ilk bir kılıç darbesi, sonra uçan atmayı düşünüyorum. Süper hareket ve e, gördüğünüz gibi yumruklu adam. E, bu yüzden onu çabuk yenebileceğim.
Adam maymun gibi. Ama benim hareketlerimden kurtulamıyor. Çünkü ben ona süper hareketler yapıyorum. Şu ana kadar en yüksek on. Burada oyunda Tuğla'yı yenmek aslında imkansızdı. Ben bir kere Tuğla'nın canını aşırı aza düşürebilmiştim. Bu yüzden bu oyunda biraz ustalaşmışım ben. Yani hala ustayım. Güzel bir oyun. Şimdi Tuğla'yla savaş yapmak istiyorum. Ama e, daha ustanın dediklerini yapmak e, için bir şey yapmam gerek. Açıyoruz. Buraya gir. Tamam. Ee, arkadaşlar girilmiyor yere. Siz de videoyu beğendiyseniz abone olup kanalıma like atıp bildirimleri açıp ve yorum yaparsanız şu videoya çok sevineceğim. Ama neyse biz şuraya tamam. Şimdi birazcık çalışma yapmamız gerek. Tuğla üzerinde biraz savaş lazım bize. Haydi. üç, iki, bir. Uuu. üç. Bunları tuğlada uygulayacağız çünkü. Aşırı yüksek güce sahip olmamız gerek arkadaşlar. Ee, şimdi şurayı açmamızı istiyor. Ama girdik, tamam. Girdik. Gösteriyor. E, menüye girdik. Gene bizim herhalde savaşmamızı isteyecek. Benim savaş istemediğimi herhalde bilmiyor. Neyse şimdi bir tuğlayla kapışmamızı yapalım. Ee, yalnız diyeyim, tuğla ile kapışmak isterseniz aşırı güçlü bir adam olduğu için şu ana kadar onu ben azıcık canını düşürdüm ama o aşırı güçlü. Bir kere silahını düşürebildiğim. Hadi o neyse de silahını düşürdüm mü daha kolay yeniliyor. O yüzden benim şu an yapmam gereken iş bunu gebertmek iki dakikada. İlk hamlem bende. <clears throat> Uh, Tuğla aşırı güçlüsün. Allah senden nefret ediyorum. Birinci radyo iki dakikada bitirmeyi başardı. Adam maşallah. Subhanallah ne gazı var. Oy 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 oy. Wow. Çok hareketi çekme lan bunu. Arkadaşlar tuğlayla sakın savaşmanızı istemiyorum. Hoşça kalın. Ben size veda ediyorum. Bay bay.